Merhaba Rezzan Abla Fal Evi'nin takipçileri. Ben Lena. Bugün sizinle 23 Eylül haftasında bizleri neler bekliyor diye bir kolektif bakım gerçekleştireceğiz. Bakalım bizleri neler bekliyormuş. Kartlarımızı incelediğim zaman aslında bir haksızlık enerjisine uğrama durumunuzun olduğunu görüyorum. Çünkü Kılıç Yedilisi kartı öyle bir hanede gelmiş ki bir haksızlığa uğranılacağını gösteriyor. Aslında sizin çok hırslı, otoriter, kendine güvenen, yaratıcı ve akıllı bir insan olduğunuzu görüyorum. Ve bununla beraber istediğiniz şeyleri gerçekleştirebilecek güçte olduğunuz ve bu potansiyeli taşıdığınız görünüyor. Birisiyle bir kavga etmeniz veya bir tartışma enerjiniz var olarak görünüyor. Fakat her ne kadar haksızlığa uğrasanız da, her ne kadar tartışma enerjisi yaşasanız da hakkın sizden yana olduğunu gösteren bir adalet kartımız geliyor. Duygusal manada kutlamalar yapacağınız, duygusal anlamda tamamlanmalar yaşayacağınız, güçleneceğiniz ve kendinizi çok iyi hissedeceğiniz, kaderin çarkının sizden yana döneceği harika bir hafta geçireceksiniz. Umarım çok güzel olur her şey. Her şey istediğiniz gibi olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgiler dilerim.